Ülke topraklarımızın yüzde altmış altısı riskli deprem bölgelerinden oluşuyor. Nüfusumuzun yüzde yetmişi ise bu alanlarda yaşıyor. Deprem başta olmak üzere afetlerden korunmanın en etkili yolu güçlü binalardan, sağlıklı şehirlerden geçiyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin on iki yılında İstanbul'dan başlattığı kentsel dönüşüm seferberliği kapsamında seksen bir ilimizin tamamında milyonlarca yuvamızı yeniliyoruz. Yerinde gönüllü hızlı dönüşüm ilkeleriyle vatandaşlarımızın rızasını alarak yerel yönetimlerimize destek olarak eski, afetlere dayanıksız yapılardan milletimizi kurtarıyoruz. Şimdiye kadar sosyal konutlarımızla beraber üç milyon ev ve iş yerimizin dönüşümünü tamamladık. Sahada üç yüz elli bin kentsel dönüşüm ve sosyal konut inşaatları hızla yükseliyor. Memleketimizin gurur tablosu, istiklalin ve istikbalin başkenti Ankara'mız, tarihte görülmemiş bir dönüşüm gayretine şahitlik ediyor. Son yirmi yılda yaklaşık altmış milyar tutarında dev yatırımlar gerçekleştirerek Ankara'yı dünya kentleriyle yarışır hale getirdik. Tam yirmi üç millet bahçesi yaparak başkentimizdeki yeşil alan miktarını artırıyor, sağlıklı yaşam ve sosyalleşme mekanları inşa ediyoruz. Ankara'da oluşturacağımız iki ekolojik koridorun en önemli etaplarından biri olan yedi yüz altmış bin metrekarelik Başkent Millet Bahçesi'ni Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle açtık, dünyaya örnek olduk. Şehrimize tarih ve kültür aksları, yeşil koridorlar kazandırmaya kararlılıkla devam ediyoruz. Türkiye'nin ilk toplu konutu olan Saraçoğlu Mahallesi'ni aslına uygun olarak yeniden canlandırıyor, Kızılay Meydanı'nı o eski güzel günlerine ulaştıracak yepyeni yaşam mekanları oluşturuyoruz. Hergelen Meydanı'ndan Melike Hatun Camisi'nin etrafına kadar bölgedeki tarihi aksı yeniden canlandıracak tarihi ihya projemizi hayata geçiriyoruz. Ankara'nın yirmi beş ilçesinin tamamında yatırımlarımızı sürdürüyoruz. Altındağ, Mamak, Kuzey Ankara, Sincan ve Yeni Mahalle ilçelerinde otuz sekiz bin iki yüz altmış sekiz konut, üç yüz kırk yedi işyerinin yapımını tamamladık. Diğer ilçelerimizde de kentsel dönüşüm projelerimizi gerçekleştirmeye devam ediyoruz.
seksen dört binden fazla yeni bina inşa ederek başkentin konut stokunu yeniledik. Kamu hizmet binaları, camiler, hastaneler, okullar yaparak kentimizdeki hizmet kalitesini artırdık. Onları huzurlu ve güvenilir evlerine ulaştıracaklarına dair söz verdik.
Biz de vatandaş buranın, biz de yaşamayı biliriz, biz de insanca.
Şimdi altı ay içinde biz burada temel atacağız. Tamam mı? En geç altı ay içinde burada temel atacağız. Atamazsak, atamazsak dersin ki sen böyle dedin, geldin buraya konuştun ama yine yapmadınız. De gel benim yüzüme, tamam mı? Ben de görevimi bırakacağım. altı ay içinde Mamak'a kentsel dönüşüm projesine temel atacağız diye kendisine söz verdim. Şimdi o sözü tutmanın mutluluğu, gururu içerisindeyim değerli kardeşlerim. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Bakanım bu defede söz verdi bana. Dedi ki
Evet, ne dedi amca o zaman?
Mart'ın dedi ortasında veyahut dedi sonunda dedi, temeller atacağım. Temeller atmazsam dedi masayı terk edeceğim dedi. Ve de sözünde durdu.
Mehmet amcalara, Ayşe teyzelere, geleceğe umutla bakmak isteyen gençlere, daha iyi koşullarda yaşaması gereken çocuklara verdiğimiz sözü tuttuk. Mamak'ta on üç bin sekiz yüz altmış dokuz sosyal konutu ve kentsel dönüşüm konutunu tamamladık. Mamaklı vatandaşlarımıza, Ankaralı hemşehrilerimize verdiğimiz bir sözü daha yerine getiriyoruz. Dutluk Mahallesi'nde yedinci etapta yer alan beş yüz kırk sekiz adet konutumuzdan çekilecek kurayla dört yüz doksan dört adedi hak sahibine teslim ediyoruz. Başta Mamak olmak üzere başkentimizin her yerini donatacağımız estetik, konforlu, kimlikli binalarla güçlü Ankara'ya, gölleriyle, akarsularıyla mavi Ankara'ya, yeşil alanları, millet bahçeleri ve ekolojik koridorlarıyla yeşil Ankara'ya milletimizle birlikte ulaşacağız. Hayırlı olsun Ankara, hayırlı olsun Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı.